Değişime uğradı sayın seyirciler. Bir zamanlar pahalı takılar, lüks araçlar zenginliğin sembolü görülürken günümüzde zenginlik yerini yeni sembollere bıraktı. Üstelik yeni sembollere sahip olmak için para gerekmiyor.
Sizin bu üzerinizdeki şişme mont artık zenginliğin bir sembolüymüş.
Aa, ben bunu geçen sene elli lirada kalmıştı. Bak olmuyor bile, dar geliyor. Eğer param fazla olsaydı demek kavuşanı alırdım. Fakirlik var demek.
Her geçen gün güzellik algısının, modanın, yaşam tarzının değiştiği gibi zenginlik algısı da değişti artık. Artık takılar, mücevherler, altınlar birer zenginlik sembolü olarak gözükmüyor. Günümüzde zenginliğin sembolü çok farklı. İşte zenginliğin yeni sembolleri.
Allah zenginlik para değil herhalde sade. Benim valla gönlüm zengin. <laughs> Bilmem artık ne.
Nakit para taşımamak bir zenginlik sembolüymüş.
Hayırdır inşallah.
Zenginliğin sembolleri değişmiş.
Vallahi zengin de değiliz, fakir de değil, Allah'a şükür.
Para zenginliğin kriterlerinden, sembollerinden biri değil. Nakit taşımamak zenginliğin yeni sembolü.
Zenginlik çoğu zaman kılık kıyafette gösteriyordu kendini. Günümüzde şatafatlı kıyafetlerin yerini sadelik, rahatlık aldı. Artık zenginler kürk değil, şişme mont ya da triko hırka tercih ediyor.
Bir tanesi şişme montmuş.
Öyle mi? Sen zenginsin. Oo, o zaman benim yürüyüşüm değişsin ya.
Ben çok zenginim bugün.
Siz bayağı zenginsiniz.
Anlamadım, kürklerin modası mı geçti ya?
Zenginliğin formülü sadece paradır. Paran varsa huzurlu yaşarsın.
Artık üzerinizdeki şişme mont zenginliğin sembolü olmuş.
Bu mu? Yok ya, bunlar hikaye ya.
Makyaj yapmak çoğu kadın için vazgeçilmez. Ancak gerçek zenginler makyajdan da uzak duruyor. Zenginliğin yeni sembolü makyajsız, ışıldayan sağlıklı bir ciltle dolaşmak.
Hiç makyaj yapmam yani. Genç kızlığımda da yapmamıştım. Hala da yapmam yani.
Ben de tercih etmiyorum. Böyle daha iyi oluyor. Ben bakım olarak görüyorum şahsen. Hani şey de olabilir. Kendine ne kadar bakım yaptıysan, ne kadar cildine zaman ayırdıysan cildin makyajsa o kadar parlayacak, güzel görüşecek. I'm rich falan hani.
Cep telefonu kullanımında Türkiye dünya listesinde ilk sıralarda yer alıyor. İşte zenginliğin sembollerinde bu tam tersi. Yani zenginliğin yeni sembollerinden bir tanesi de cep telefonu kullanmamak.
Listeye göre erken yatmak da servetin gerçek sembollerinden biri. Zenginler uyku kalitesini yüksek çocuk sahibi olmak da özellikle ünlüler arasında zenginlik göstergesi haline geldi.
Zenginliğin birinci göstergesi görgüsüzlük.